Selamünaleyküm Hafız.
Aleykümselam Ramazan. Ramazan. Sabaha kadar hiç uyumadım. Yasin okudum, dua ettim. Yüce Rabbim bizi bu İbrahim'den korusun diye. Sabaha kadar bir damla uyku girmedi gözlerime.
Kurban olduğum sen niye kendini yordun ki? Ben o işi hallettim.
Ne haletin? Ne?
Çarşıdan geliyorum ben şimdi.
He?
Bunu aldım.
Hani Ramazan o ne?
Tabanca.
Ya onu görüyorum, kör değilim ama... Ne yapacağız biz bunu, onu anlamadım.
Bu İbrahim Ayısı'yla baş etmenin başka yolu yok Hafız. Gösterteceğim bunu ona. Anlasın bizim boş olmadığımızı, anlıyor musun? Arı gibi pısıp alacak mıyız kardeşim? Herifin bizi donumuza kadar soymasını mı bekleyeceğiz?
Ya sen neler diyorsun Allah aşkına? İtle, kopukla, eşkıyayla biz nasıl baş ederiz? Ya Allah korusun bunun sonunda katil olmak var. Tövbe tövbe. Ya bak, Yüce Rabbim bizi kötü kaderden, mahpuslardan, zindandan korusun.
Ya Hafız bir dur. Ne atım indiriyorsun ya? Ne korkuyorsun ya? Kardeşim benim katil olmaya niyetim yok ki zaten. Ama Hafız, yol yakınken biz bu adamdan kurtulmazsak bu işler sarpa sarmaya başlayacak. Yemin ediyorum sana. Bizim paramızı cebine indirdiği yetmiyormuş gibi bir de ahaliye madara olacağız. Anlıyor musun beni? Hafız, ben bu dükkanı onun cebine para girsin diye açmadım. Ne olacaksa olsun benim kimseden korkum yok.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Buyurun beyefendi, afiyet olsun. Oo, Cemşir ağa, bakıyorum keyfin yerinde.
Belli oluyor mu? Ha, vallahi bugün keyfim gıcır. Buyur gel otur, iki kadeh de senden parlatak.
Bir dahakine Cemşir ağa. Bir dahakine. Ne var? Ne istiyorsun İbrahim?
Bak hele. Demek aklın başına gelmemiş senin. Bir kafa daha çakayım mı? Ha? Alnının ortasına Zaloğlu. İster misin?
Belki o vakit anlarsın ne istediğimi.
Yok. Bu dükkandan sana zırnık çalışmıyor, biliyor musun? Hadi şimdi yürü kalk git, başka yerde arpalan.
Ulan ağzın amma laf yapıyormuş lan senin. Ama kulakların sağır galiba. Ne dediğini işitmedin sen. Hadi marizine kaymadan uçlanma tizi.
Bana bak. Paçanı aşağı almadan kes cazlamayı. Sana ne diyorum? Bu dükkandan sana zırnık çalışmıyor. Şimdi al al arkanı, sokağın sonuna yaylana yaylana anca bulun zaten.
Ulan alırım altıma seni peygamberi küzü. Canına mı susadın lan sen kıtıpıyoruz? Ne zaman palazlandın lan sen karşıma geçip böyle cak cak ötüyorsun? Karşında kim var ulan senin? Dağılın lan!
İbrahim Ağa! Ayıp oluyor. Delikanlılıkta böyle gariplerle uğraşmak var mı?
Sen oğluna ettiğim iyiliği ne çabuk unuttun lan. He? İster misin o sümsük oğlunun ipini çekeyim?
Korkma Hafız, bilerek yapıyorum. Bana saldırsın ki ne? Silah çektiğimde haklı olayım. Dur hele dur. Bana bak lan İbrahim Ayısı. Bu dükkandan sana metelik çalışmıyor diyorum. Yürü kalk git hadi dükkanımdan.
Dağıtayım mı lan burayı? He? Yerim senin dükkanında seni de. Alayınıza indiririm lan!
İbrahim Ağa! Kurban olayım yapma. Cahilliklerine ver. Anlayamamışlar meseleyi. Kurban olayım yapma.
İyi ya. İyi beller bugün. Unutmaz kime dalaştıklarını.
Yetmedim İbrahim Efendi. Dükkanın altını üstüne getirdim.
Bu gece bu parayı söküleceksiniz ulan. Bir daha size sittin sene burada iş yok. Anladınız mı? Duydun mu lan Zaloğlu?
He duydum. Sıkın sıkın. Siz bana sıkın, ben de ona sıkayım. Yürü git lan dükkanımdan. Ne diyordun? Bir kurşun 50 kuruş İbrahim Efendi. Öyle değil mi?
Sen erkek olacaksın da o tetiği çekeceksin.
Ramazan yapma. Gözünü seveyim yapma Ramazan. Yetişin. Ulan gözünü seveyim yapma Ramazan. Yetişin. Yetişin yok mu jandarma yetişin.
Kabak.
Hafız.
Vuruldun mu erenler?
Hafız. Hafız, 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 Hafız. Hafız. Hafız dur. Hafız, Hafız. Cemşir ağa, anayım babayım başı için git. Doktor neyim bir şey çağır. Allah'ını seversen git. Hafız. Hafız bak hele bana. Hafız, Hafız beni duyuyor musun? Hafız beni duyuyor değil mi? Hafız, Hafız. Hafız buraya kadar değil kardeş. Hafız ben diyorum değil mi? Hafız ben diyorum değil mi? Hafız, Hafız. Lan kimse yok mu lan? Kardeş dayan lan Hafız. Beni duyun değil mi? İyileşeceksin kardeşim benim. Dayan tamam mı?
Siz burada kalın.
Tampon. Bir tampon daha.
Nabız çok zayıf. Nabız alamıyorum. Hastayı kaybediyoruz.
Tampon.
Doktor, durum nasıl ha?
Kurşunu çıkardık ama çok kan kaybetti.
Ne diyorsun, iyileşecek mi yani?
Allah'tan ümit kesilmez.
He doğru diyorsun. Sağ ol.
Ramazan, helak ettin kendini be kardeş. Bak, türsülüdür bizim kabak. İyileşir görürsün. Hem ne kurnazdır kabak biliyor musun? Bir Ali Cengiz falan yapar, yine atlatır oraklıyı.
Ramazan, doğru mu duyduklarım? Kabak vuruldu mu Esah'tan? Bir şey desene Ramazan.
Benim yüzümden Pakize. Benim yüzümden. Bana dedi ki silah bırakın dedi.
Ah be Hafız. Hafız. Sen var ya, benim bu dünyadaki tek dostum, tek kardeşimsin biliyorsun değil mi? Keşke elim taş olaydı, kırılaydı da tutmayaydım o tabancayı. Benim yüzümden Azrail'in pençesine düştün ya. Herkes benden alay ederken sen beni hep dinledin. Evini açtın bana. Sen benim var ya, öz kardeşimden daha kardeşsin ha. Hafız, bak beni bu dertle burada koyma olur mu? Erenler, uyan hele. Bak daha yapacak bir sürü işimiz var Hafız. Biz daha ne gün gördük ki ne kardeş, öyle değil mi? Ha? Tamam lan sana söz. Bak iyileş, yemin ediyorum sen ne dersen o olacak ha. Vallahi diyorum bir derdini iki etmeyeceğim yani. He he, yok yok yani. Anladın değil mi? Cemşir Efendi. Ya burada böyle helak olayım. Hak istersen eve git ha.
Ramazan. Sen de Cemşir Efendi ile git he mi? Ben burada kalırım. Kabak çıktı mıydı, uyandı mıydı hemencecik haber veririm.
Yok. Ben kabak gözünü açmadan şuradan şuraya gitmem.
Ben de bekleyeceğim. Zaten eve gitsem de gözüme uyku düşmez.
İyi madem. Gel oturak burada bakalım gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.